Evet arkadaşlar, sabah kalktım, ilk işim e, şu bizim dün buzdolabına koyduğumuz meşhur yamuk egzoza bakmak için buzluktan çıkarıyorum. Kapatalım. Evet, buzluktan çıkarıyorum. Şu ışığımızı da açalım. Kapağımızı açalım. Evet, donmuş içi. Heyecanla arka tarafını çeviriyorum. Ee, gerçekten eğiklik çok azalmış. Şuradaki ezik çok daha az. Burada bayağı derin bir ezik vardı. Şöyle yana çevireyim. Şu bölgede daha derin bir ezik vardı. Alt taraftaki e, küçük çaplı ama derin olan ezik. Pardon, bu yandakiymiş. Nerede bir derin eziğimiz vardı. Ha, şu ön taraftaki. Evet. Bu pek değişmemiş gibi ya da ben böyle zannediyorum. Küçük çaplı bir eğik olduğu için bunu düzeltmemiş ama şuradaki eğiklik kesinlikle azalmış. Bunu çok rahat görebiliyoruz. Şuradakinden de çok emin değilim. Bunlar küçük çaplı çukurluklar. O yüzden bunlara pek etkisi olmamış gibi. Aslında tek tek fotoğrafını çekmek daha mantıklıydı ama e, önceki videoları seyretmekte belki derinliğin ne kadar olduğunu bize gösterecektir. Acaba bunu şimdi bir kez daha doldurup çözdükten sonra yeniden buzdolabına koysak şu eğiklik daha da mı azalır diye düşünüyorum. Aslında şu bölgeden kumpasla ölçersek anlaşılabilir. Evet. Şimdi bu kadar. Ee, ben bunu çözdürüp bir daha donduracağım. Ve tekrar aynı konunun altında paylaşmaya devam edeceğim. İkinci bir şansla şuradaki eğikliği daha da azaltabilir miyiz? Ama inanılmaz bir azalma var eğiklikte. Ee, bakalım inşallah daha da düzelecek.